Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kahvaltı yapacağım ufak tefek. Çay içeceğim, çayla muhabbet edeceğiz. Muhabbet ederken işte birkaç sorular var yorumlarda gözüme takıldı, aklıma geleniz cevaplayacağım. Ondan sonra mal gurbetten köye gelecek olanlar var. Mal tutacağız diyorlar. Nasıl yapacağız diyorlar. Onları söyleyeceğim. Nasıl ağırlar nasıl olmalı. Onları anlatacağım arkadaşlar. Kara çaydanlığımı doldurayım ben. Yavaşça çayımı koyacağım. Öyle muhabbet yapmaya çalışacağım. Güzel söylemeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Suyumu doldurayım ben yavaşça. Kara çaydanlıkla bir çay içelim bakayım böyle. Özlediniz herhalde. Suyumu da doldurdum arkadaşlar şimdi. Ateşimi yakayım ben. Orada görüşürüz gayrı. Davarlarım da arkamda yatıyor. Görüyorsunuz oralarda döşenli. Ormanların içindeyiz. Burada vakit geçireceğiz sizlerle. Ne yapalım? Ateşimi yakayım arkadaşlar ben. Ateş yakmayı da göstereyim ben size de ki. Ufak tefek çallar bulacaksınız. Yumuşak tez yanacak şeylerden toplayacaksınız da ki. Yukarıdan ben bir çalı kırayım şöyle. Yukarıdan çallarımı da kırdım. Şöyle ince çallar üstüne koyalım şu yumuşak şeylerin üstüne. Daha tez tutar odunumuz. Öyle büyük çallar koysanız tutmaz. İnce ince çımıkları bulacaksınız kırıp kırıp. Şöyle ayrı. Çakmağımızı da yakalım. Şimdi hemen tutar bu. Çıramıra olursa daha kolaylık olur size. Hemen yanar şimdi çayımızı kaynatırız. Hemen sohbetimize başlarız.
Şöyle çaydanlığımı da buraya koyayım ben. 2-3 de yumurta getirdim. Yumurta da pişireyim dakika. Çayım kaynaya dursun arkadaşlar. Ateşim yanıyor. Haydi bakalım. Biraz yumurta görüşürüz birazdan yumurta pişirirken. Çayım da kaynamaya başlıyor arkadaşlar. Kaynıyor bayağı. Şunu buradan şöyle çöpüle alalım. Az daha fokurdasın şöyle. Tamam, şuraya koyalım şimdi bunu. Şunu demleyelim. Su az dinlenir gibi olsun. Daha suyu olun, suyu bulanık çıkmaya başlıyor bulanık. Şöyle suyu bir dinlensin, kaynar ki daha güzel çıkacak. Bakalım, umarım güzel çıkar. Bayağı dinlendi. Şimdi suyun demini atalım. Ateşin başına koyalım soğumasın. Normalde demini attık. Umarım iyi çıkar. Bayağı dinlendi mi güzel çıkması lazım bunun suyu. Yumurtamızı pişirelim şimdi, tavamızı koyalım. Yağımızı da koyduk arkadaşlar. Ya sıcağı da eriyor zaten. Yumurtalarımızı da kıralım. Az daha pişsin bakayım. Gazetelere de sardım buraya yumurtaları. Evden getirirken kırılmasın diye. 2. Şunlar 3 yeter.
Ateş yakıyor ya. Bakın bakayım nasıl. Bu da dağda yumurtamız. İndirelim gayrı bunu da yavaşça arkadaşlar. Soframızı hazırlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Kahvaltıyı da hazırladım arkadaşlar. Bakın bakayım. Zeytin, kara çaydanlık, yufka, yumurta, domates, biber, salatalık var. Ufak tefek. Hakkınızı helal edin. Ola yumurta olsa gene yeterdi. Zeytin aldım işte. Domates, salatalık aldım. Ben kameramı güzel bir yere yerleştireyim şimdi. Bohça getirdim. Haydi bayın. Evet arkadaşlar, kameramı bağladım ağaca. Umarım sesim mesime gelir. Bakalım. Bardağın içinde de gazete var. Onlar da çıkan kırılmasın diye gazete soktum. Bakalım bakayım sesimiz nasıl gidecek oradan. Salatalıklarımızı doğrayayım ben güzelce. Çayın da iyice çöksün. Bayağı da çöktü. Şöyle poşetin içine doğrayacağım. Umarım kızmazsınız. Tabak getirmeyi unutmuşsun. Evde yalnız kaldım ha. Her şeyi ne yapacağım? Olduğu kadar. Dağın başında arkadaşlar taştan yumuşak ne vursan yiyeceksiniz, seçmeyeceksiniz. Ben de seçme şeyim alakam da yok. Daha da taştan yumuşak ne bulursa Allah ne verdiyse şükredip yiyeceğiz. Şöyle domateslerimi yıkadım ben. Salatalıklarını da kıyayım. Hakkınızı helal etmeyi unutmayın. Ya bismillah.
Bardağımızı da kaynarlayalım. Geçenkinden güzel olmuş. Maşallah. Azıcık dinlendirdiğimizin faydası var. Çatal da getirmeyi unutmuşsun. Hızlı bir şekilde yiyin arkadaşlar ben. Ondan sonra çayla yeriz. Muhabbetimizi ederiz çayla içerken. Balkonumuzda. Öyle yapalım. Hadi bari. Evet arkadaşlar. Çay ekmeğimi yedim. Hakkınızı helal edin. Gene diyeyim. Çayımı katayım. Sohbetimize başlayalım. Umarım güzel olur. Aklıma çok şey gelirse anlatırım ben aklıma geldiklerini. Ah.
İlk önce sorularınızı cevaplayın arkadaşlar. Şimdi askere ne zaman gidiyorsunuz diyorsunuz demiştim yine hani. Askere ben iğneyi vurdurduktan sonra gideceğim. 3,5 sene eylem var. İğneye görüyorum, iğne tedavisi. Arı alerji yapıyor arıdan dolayı. Ayda bir Konya'da iğneye vurduruyorum. Ayda bir ünlümü ayırıyorum. Yaş 19, 20'ye gireceksin. 19 yaşından işte. Kışa doğru 20'ye gireceksin kışın. Onu da söyleyin. Kimleri bilmiyor kim arkadaşlar. Vallahi böyle işte. Ondan sonra dediğim malcılığı seçtin dersiniz. Kimileriniz öyle diyor. Zevk iş ya bu davar gütmek. Hem meslek hem güzel üretiyoruz. Şimdi herkes işsiz kaldı şehirlerde, iş yok ama biz burada malımızı üretiyoruz. Temizce bakıyoruz kendi kafamıza göre. Yatıp kalkıyoruz. Kendi kafamıza göre eğleniyoruz. Bayramımız şeyimiz yok ama kendi kafamıza göre şey yapıyoruz hani. Ne güzel gidiyoruz dağımızı, dağda, temiz havada, huzurlu halde. Çay da arkadaşlar çok içiyor diyorsunuz ama dinlendiriyor çay. Bir de sigaramız, içkimiz Allah'a şükür yok. Soruyordunuz hani var mı yok mu diye. Tek çayım var işte. Çay da içelim gayrı. Öbür günlerden daha faydalı yine. Bu gurbetten gelecek arkadaşlar çok soruyor hani. Nasıl yapacağız malcılığı, nasıl edeceğiz diyorlar. Onun için ağıranız güzel olacak arkadaşlar. Davar için mesela davardan başlayalım. Havalı olacak. Oğlaklı keçi için ağırınız havalı bir yer olacak. İyi oğlak alabilmek için. Geniş olacak, rahat olacak mal. Oğlaklarınızı ayıracaksınız. Keçi kuzuladı mı kışın mesela. Geniş ağrı yaptınız. Davarı aldınız mesela. Güzelce ağırınızı yaptınız. Havalıca. Soğuk olmayacak. O keçiler kuzuladı mı oğlaklarını emdireceksiniz hemen yarım saat içinde. Hemen ayıracaksınız. Biz öyle yapıyoruz. Hem çok emer, dokanır. Hem anası üstüne yatır. Hiç belli olmaz. Biz çok yaşadık çünkü. O anası hemen üstüne yatıveriyor oğlak emerke. Altında boğuluyor oğlak. Yazık oluyor. Bunları öğreneceksiniz hani. O bunlar diye oğlağı yanına korsanız ölür. %70 ölme şeyi var. Oğlağı hep ayıracaksınız yanından. Anasının yanından.
Hastasına şeyine bileceksiniz. Öyle kolay meslek de değil bu gördüğünüz gibi. Tek dolanıp katıp da olmuyor bu. Daha da dolanıp da katıp da iş bitmez. Daha iş çok. Çebici ayrı yere ayıracaksınız mesela. Erkek çebici ayrı yere ayıracaksınız. Kancık çebici ayrı bir yere. Geçiyi bir ayrı odaya ayıracaksınız. Koca tekeleri bir ayrı odaya. Oğlakları ayrı odaya. Hepsini ayıracaksınız. Ayrı ayrı yerde yiyecek. O zaman daha iyi olur hani. Kocayla küçük bir oldu mu büyük şey hemen tükenir atıverir. O yüzden diyorum hani ayıracaksınız. Herkes kare yaşlıyla yiyecek. Hersi boyuyla yaşlıyla yiyecek. Sizin bizimkiler yiyor hepsi hemen hemen aynı düzeyde, fark etmez. Süsemiyorlar. Büyük şey küçük şey süsü veri. Tamam git buradan der, ben yiyeceğim der, bir vurur. Küçük şey ara yerde kalır, yiyemez. Bunları ayıracaksınız mal tutarsanız. Koyunda yok ama öyle, koyun tek koyun olduğu için. Ama davarda bir sene davarı kışla diyoruz. Davar bir yaşında kurban oluyor. Kuzu ama kuzu anasının boynunda oldu mu? Anasının boyuna geldim yaşlı. Yaşım aşı önemli. Anasının boyuna geldim, anası böyleyse. Kuzu da bir şey oldu mu kurban olur. Burada yatmaya heves değiliz. Hani burada davarın rahatı önemli. Bizden önemli. Bizim davarın rahatı önemli. Davar bura geleli yatalı çok değişti arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ki istediği yerde yatıyor davar. Saat 8.30'da bura gelir yatır. Aç olursa yatmaz. Kendi yatır 8.30'da 9'da. Ondan sonra saat 4.30'da da kalkar. Burada da vakit geçiriyoruz işte sizlerle. Sağ olun, var olun. Başka köylerde möylerde çok iş var ama çekecek şeyler var ama gidemiyoruz malum. Sabah çıkıp akşam giriyoruz. Buralarda beğenirsiniz umarım bakın. Buralarda yapmaya çalışıyorum, hem vakit geçiyor. Sizlerle beraber sağ olun, var olun. Davarlar da burada çok değişti dediğim gibi. Kendi başına yiyip içip yatıyor. Su var, serin hava, sıcakta köy daha sıcak, çukura kalıyor. Sıcak diye buraya getiriyorum ama indireceğin yakın bir zamanda müşteriler gelmeye başlıyor. Buraya da gelemiyor. Suyun başına buz gibi istediği zaman ama köy indiğinde yukarıda bağ var benim. Bağa katacaksın davarı. Bağda yatacak orada. Eve indireceksin, yemini yiyecek kuşlukta. Şimdi bir öğün yem veriyorum. Arpa veriyorum. Kırma arpa.
Yarın eve indirdiğimde yiyecekler hani sulayacaksın, ondan sonra evin önünden evden suyla sulayacaksın, tabi su yok. Evden suyu takacaksın, suyla sulayacaksın. Burada su var işte. Sulayıp yukarı bağa katıp geleceksin. Müşteriler oraya da çıkar, oraya yakın az. Evden serin olur gene. Ağaçların dibi telli. Ama bura yüksek. Yaylaya yakın bura. Yayladan yakın. Araba maraba adam madam kimse yok buralarda fazla, öyle fazla gelen yok. Yanıma geliyorlar ziyarete sağ olsunlar. Ota gidenler var ota dağa. İşte öyle. Keyfim yerinde burada benim ya. Davarların keyfi iyi oldu mu benim de keyfim iyi olur ona. Davarların açık karnı oldu mu keyfi yerinde olmadı mı bizim keyfimiz de yerinde olmaz. Çay bir numara olmuş bugün arkadaşlar. Suyu olmadı mı dediğim gibi iyice kaynatacaksınız, fokur fokur kaynayacak. Azıcık dinlendireceksiniz, demini öyle atacaksınız. Fıstık gibi çay oluyor vallahi. Sorularınız aklıma geldik sıra cevaplamaya çalışacağım böyle yorumlarda gördük süre. Aklıma geldik süre telaşla melaşla unutuyoruz, kameraya gelinsin. Kamera karşısına gelinsin unutuyoruz arkadaşlar, acemiyiz. Annem gel yaylada babamla Yusuf. Hiç görmüyorum yayladan ileri görmüyorum hani. Buralardayım ben. Onlar yaylada mallara bakıyor. Ben de burada mallara bakıyorum. İş böyle. Ebemle dedeme gidiyorum akşamlar işte. Orada da çekim yaparım. Beğeniyorsunuz herhalde ebemle dedemi. Sağ olun, var olun. Selamlarınızı iletiyorum. Çok seviyorsunuz. Fatma ebem gelmiyor. Bir gelse. Bozkurt'ta oturuyor Fatma ebem, babamın babası, babamın annesi. Babaannem. O da gelse iyi türkü çağrı verecek bu sefer. Türkü asılı verecek ebem. Bizim bu dağda davar olur arkadaşlar ama bir numara davar olur. Başka bir şey olmuyor. Çok güzel davar olur. Yaylım var. Her şey var. Pürler var görüyorsunuz ormanlarda. Bu pür başka bir yerde yok. Bizim dağlarda var. Başka aşağı yerlerde yok. Aşağı Sorkun gibi yerlerde. Yukarı taraflarda pürler var. O yüzden Kışın mışın onları sarar kalır böyle davarlar. Karnını doyurur. Ama koyun gelemez bu dağlara, koyun gezemez, koyun yiyemez. Davar için bir numaralı da bizim dağ diyebilirim hani. Davar da yok benden başka. Öte Esel tarafında var bir. Arkaya kalıyor, bu tarafa gelmiyor. Karacasar tarafında var. Ondan sonra aşağı Sorkun tarafında var. Ama en rahat benim. Kimseyi görmüyorum. Herkes görüyor ama ben kimseyi görmüyorum. Benim dağda kimse yok. Mahallemde davarcı başka kimse yok. Mahallelerde 6-7 mahalle var bizim. Sorkun diyoruz ama Kızılçal, Çolaklar, Toplar, Heseli, Aşağı Sorkun diye geçiyor. Daha ötede dağın bir yerde Gozlu var. 3-4 ev var Gozlu dediğimiz. Gozlu köyü var. Bir iki kişi oturuyor. Orada da malcı var bir tane. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dün de video atamadım. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, desteklerinizle daha çok şey yapalım. Daha çok kişiye görünelim. Anam önde. Beğenin, destek olun, yorum yapın. Abone olmayanlar olabilir. Güzel yorumlar yazıyorsunuz da. Kalp atıyorum. Hepsine soruların cevap veremem. Verdim, hepsine vermem gerekir onun. Biriyle ikisiyle olmaz hani. Verdim, hepsine vermem gerekir. Hani biz de günlük attığımız için hepsine cevap veremiyorum. Kalp atıyorum, okuyorum hani hepinizin. Sağ olun. O yüzden hepsine cevap veremiyorum. Hiçbirine veremiyorum şimdi sorulara. Günlük atıyoruz. Haftada bir atsak hepsine cevap vereyim de günlük atıyoruz. Film çekiyoruz derken bayağı hangisini veremeyiz şimdi. Okuyoruz ama sağ olun. İşiyle gücüyle işte film çekiyorum sizler için, güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama daha da bu kadar oluyor. Kusura bakmayın artık. Dağda böyle çekeceğim. Köye gidemiyoruz malum. Ya benim dedemle çekeceğiz işte. Bu aralar böyle idare edin bakayım da köye nesiye kadar. Köyde tarlamız da var bizim, çilek tarlamız da var. Orayı da göstereceğim. Domuzlar mahvetmiş ama olsun bakayım, orayı da göstereceğim. Çilekler var. Evet arkadaşlar, <clears throat> videonun da sonuna geldik.
Demin görüntüye baktım. Dal yüzümü kapamış, kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Oraya astığımda göremedim. Tam bura görünüyordu, çardak görünüyordu. Ama dal yüzümü kapamış. O dalı hallederim bir sonraki videoda. Böyle oldu ama kusura bakmayın. Umarım beğenirsiniz, like atarsınız. Dediğim gibi özür diliyorum herkesten. Ama videomu yaptıktan sonra baktım olmuş. Kusura bakmayın diyorum hani. Bir sonraki videoda düzeltirim onu. Allah'a emanet olun hepiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzereyle.